Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bulgurlu tavuk köftesi hazırlıyoruz. Dilerseniz hemen tarife geçelim. üç su bardağı köftelik ince bulgurumuzu tepsimize alalım. Üzerine iki su bardağı kaynar su ekleyelim. üç yüz gram kadar tavuk bonfilemiz var. iki tane sarımsak, bir de orta boy kuru soğanımız var.
Tavuk
Göğsümüzü küçük parçalara ayıralım ve robotumuzun içerisine alalım. Soğanımızı da iri iri parçalara bölelim. Bunları da tavuğumuzun üzerine ekleyelim. Sarımsağımızı da ekledikten sonra robotumuzda çekelim. Robotta çekmiş olduğumuz tavuklu harcımızı ıslattığımız bulgurumuzun içerisine ekleyelim. Harcımızın içerisine iki yemek kaşığı irmik ekleyelim. Evet, köftemizin içerisine bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı da karabiber ekliyorum. Siz baharat oranlarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz veya değiştirebilirsiniz. Tuzunu da ekliyorum. Köftemizi yoğururken yanımıza biraz su alalım. Gerektiği zaman kullanmak için. Macun kıvamına gelene kadar yoğuralım. Ara ara kontrollü bir şekilde su ekleyelim. Evet, köftemiz artık oldu. Köftemizin olduğunu nasıl anlayacağız? Bir parçasını yuvarlayalım. Köftemizi yuvarladıktan sonra tepsimize şöyle atalım. Eğer çatlama olmuyorsa köftemiz olmuş demektir. Yani bizim köftemiz de olmuş. Senin içerisine su koydum. Köftemizi yaparken ara ara elime batıracağım. Tepsimi de yanıma aldım. Şimdi köftelerimi böyle şekil veriyorum. Ve köftemi tepsime alıyorum.
Evet, köftelerimiz pişmeye hazır. Kaynayan suyun içerisine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve içerisine köftelerimi ekliyorum. Köftelerimiz kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra bu şekilde dört dakika daha haşlayalım. Ondan sonra ocağımızdan alalım. Tenceremizi o köşeye aldım. Bir yandan da bu tavamızın içerisinde sos hazırlayacağım. İçerisinde iki yemek kaşığı tereyağımız var. Yağımız eridikten sonra içerisine yarım yemek kaşığı kadar domates salçası ekleyelim. Kokusu çıkana kadar kavuralım. Haşladığımız köftelerimizi sosumuzun içerisine alalım. Şöyle bir alt üst edip köftelerimizi sosa bulayalım. Köftelerimizi servis edeceğimiz tabağımıza alalım. Köftelerimizin üzerine sarımsaklı yoğurt tercihe göre ekleyebilirsiniz. Böyle sade de tüketebilirsiniz. Tavuklu bulgur köftemiz hazır. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.